Şeyler.
Bunun mermisi azmış. <clears throat> Crown and King. Arms Company.
Neredeyiz?
Nerede?
Lawson.
Bilmiyorum, burada oynadık mı daha önce?
Hmm. Oynamaz mıyız ya?
Bakayım, buradan başlamadık herhalde. Yabancı geldi bana.
Yakın yakın. Bir canım var.
Birini düşürdüm. Öbürü de aynı yerden bakıyor. Aha.
Vurdum adamı.
Tamam. Aha. Görüyorsun soldan şeyden sık.
Oğlum bu tabancaya fenayım ya.
Amına koyayım, sen ne oynuyorsun be?
Tabancaya şeyim ya. Tabanca fena abi. Vurdum da kafa atamadım lan. Beyazlı nerede? Bak bunun şeyinde slug mermisi var, görüyor musun? Hatta alacağım ben onu, dur.
Hmm.
Uzağa tek atıyor. Ama yok, almayacağım abi ya.
Niye basamıyorum lan?
Sanki yakında adam hissediyorum gibi ya. Bak ay, bunun kırağı var lan. Aldım. Alevli kırağı var bunun. Ben giderken alayım dur. Pompalımı alayım yanıma.
Bunda da eğim almadan sıkıyoruz değil mi? Artı. Pompaların hepsinde öyle mi?
Ne o? Hı. Ya o bir tık daha iyi. Eğim alıp sıkarsan. Seri sıkıyorsun ya ondan.
Burada mıydı boss?
Karşıda herhalde boss ya. Karşıda. Sessiz abi, herhalde bir adamlarla biz kaldık ha.
Ses var mı? Var. Benim gibi çöm. Adam bizi bekliyor ya. O demir yer vardı ya, orada biri. Biri de şurada bir yerde.
Hmm.
Aşağıdayım ben. Adam burada burada bana bakıyor. Öldü.
Almadılar hala. Aldılar.
Lan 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 atamadım. Geldi geldi. Öldü. Bir tane daha var.
Al onu hemen.
Sakin. Dışarıda dışarıda diğer adam. Gel.
Sen o adam
Gel yukarı, yukarıya gel. Yukarıya gel.
bomba atıyor, kaç.
Pencereye dikkat. Dışarıda 3 kişi var. 4 kişi var. 4. Biri altında. Bunlar birbirini yerler. Şuradan deneyeceğim bir dakika. Ya ikisi burada, biri karşıya çıkmış. Deneyeceğim buradan. Şurada adam. Bakacak oradan ya.
Ha, atamadım ya.
Demirde.
Atamadım, kaç.
Oraya yetişmez. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ya boş ver, bırak beni ya.
Geliyor adamlar. Oyna oyna. Sen bizi o kadar kaldırıyorsun. Adam şuradan bakacak. Çık geriye doğru. Arkamızda da adam var. Yukarıda 2 kişi var.
Buranın mı?
İçeride. Şuraya gel. Şuraya gel. Üstümüzde adamlar. Aradaki merdiven de hatırlıyor musun? Şurada merdiven var sağda.
Hmm.
Bak burada adam. Açtı kapıyı.
Pardon.
Dene, dene. Oğlum kapıyı kırdım lan.
Şey iğne bastı iğne. Sağda.
Ben bastım ben.
Ha.
Yukarıda ikisi de.
Öldü gerizekalı öldü.
Lan iğne basamıyoruz mu?
Ay oklu. Kapıyı kapatıp kaldır beni. Oklu adam.
Kapı yok ki.
Oğlum orada kapı vardı. Tamam neyse dene abi. Kapat. Smoke'un var mı?
Yok.
Kapıyı kapatman lazım ya. Adam o merdivenin kafasından deniyor. Yanıyor yanıyor yanıyor. Çok kötü öldüm ya. Oyna abi sakin oyna. Uzaktan kaldırmam var. Uzaktan kaldırmam var. Dene abi beni. Varım kalmadı ama. Kapat herif ya. Kapıyı kapatmış oğlum adam işte. Sana dediğim buydu.
Ya ben patlatmadım mı kapıyı onu sanıyorum.
Geliyor. Gelemiyor gelemiyor.
Yakın baya.
Aynı yerde adam. Evet, adamlar aynı yerde.
Yukarıda mı?
Gel gel. Kapının ağzında herif. Gel. Gel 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 benimle gel. Bir grup daha var bu arada.
Benim de bir...
Kaçmaya oynayalım ya. Bakayım. Şuradan bakacağım adamlara. Aşağıya mı atladı biri? Şurada. Araya geldiler. Şurada. Ay. Direkt vurdu piç. Adam sağlam. Çağrı kaçmaya oynayalım yavrum. Bar kalmadı bende.
Bende de yok.
Ya, tek atışa gideriz. Bunlar birbirine girdi. Yürü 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 koş. Şuradan kırığa da alayım. Pompalı bir sike yaramaz bu saatten sonra.
Ha bir daha öldü.
Koş abi koş onlar. Ha, onlar birbirine girdi.
Gelecek.
Koş koş. Yo yo adamlar yakın değil. Yakın olsa benim şey olurdu. Şöyle çalılara gel Çağrı. Gel abi şöyle yat. Bakıyorum eyle ben. Gelince kırmızı yanacak. Bunlar birbirine girdi o salaklar.
Şeye öldüm biliyor musun? Adamı gördüm. Kafasına nişan hani almaya zaman olur ya.
Hmm.
Yani normalde sıkar belki kafa yemezdim ama ya bekledim, adam kafa vurdu. Güzeldi gene ya. 3, 4, 5. 5 kilim var, güzel. 6 kilim var hatta. Öyle satılıyorum.